Bu bölümde choplarla nasıl paternler yani diziler oluştururuz bunu inceleyeceğiz. Öncelikle pattern chop'u kullanmak e, bunu yapmak için en uygun ve en ideal yollardan biri diyebiliriz. Şimdi chop kısmından geldim. Bir pattern chop ekliyorum. E, Burada birçok parametrenin olduğunu, yer aldığını görüyoruz. Bunların bazılarına odaklanacağız. İlk olarak length yani uzunluk e, uzunluğa dikkatinizi çekmek istiyorum diyeyim. Length oluşturacağımız paternde kaç tane sample yani bir örnek değeri alacağını bize söylüyor. Operatörün üzerine gelip ben burada info dediğim zaman burada aynı şekilde uzunluk parametresini görüntüleyebiliyorum. Örneğin buraya gelip bunu herhangi bir şekilde değiştirelim. Atıyorum iki bin dokuz yüz yetmiş yaptığımda tekrar info kısmına geldiğimde bu kısmında değişmiş olduğunu sağlamasını yapmış olduk. Böylece daha büyük diziler oluşturulabiliyor kolayca. Sıradaki para-, parametremizi incelemek daha eğlenceli olacak. Number of cycles. Evet. Şimdi bu değer normal sabit default bir geliyor. Biz bununla biraz oynayalım. Değişikliği görebilelim. Ben bunu yaklaşık şöyle atıyorum. altıya getirdim. Bunu biraz yaklaştırıyorum. Evet, ne değişmiş oldu? Görüldüğü gibi burada altı dalga boyu oluşturmuş oldum ben. Ee, uzunluğum değişmedi aslında. Uzunluğum sabit aynı. Sadece dalga boyunu e, oynamış oldum. Eğriyle oynamış olduk. Ee, bunu birazdan e, kullanırken ne işlere yaradığını, ne işe yaradığını göreceğiz. Şimdi kopyalayıp yapıştıralım örneğin bunu. İki kere. Değişik dalga boylarını görelim. Type kısmından örneğin ramp seçelim. Görmüş olduğunuz gibi dalga boyu buradaki type'a göre değişiyor. Aynı şekilde kare yapalım. Buna göre benim uzunluğumun şeklini değiştiriyor. Bunlar kullanışlı type'lar. Kullandıkça bunları anlayacağız. Ee, bir şeyler üretirken ne kadar kullanışlı olduklarını göreceğiz. Şimdi ilk eğrimize geri dönelim. Başta ve sonda bir noktamız var. Görmüş olduğunuz gibi başlangıç ve bitiş noktalarımız. Ee, operatörü aktif hale getirip böyle sağa sola gitmiş gidecek olursak eğrinin hayali bir şekilde aslında devam ettiğini biz görebiliyoruz burada. Burada kalın çizgi olan bizim asıl eğrimiz, sağına ve soluna gittiğimizde bu ince çizgiyle devam eden kısımlar hayali bir eğri. Ee, yani bu evrende e, biz sadece oluşturduğumuz şeyin küçük bir kısmını görüyoruz diyebiliriz. Biz bu bölümü istediğimiz gibi değiştirip üzerinde oynayabiliyoruz. Örneğin kapatalım şimdilik. Channel kısmına geliyorum. Burada extend left, extend right. Yani sola doğru devam ettirilecek şey ve sağa doğru devam ettirilecek şey olarak bunu anlayabiliriz. Ee, şu şekilde anlatmaktan ziyade direkt görelim.
Mesela sol kısmı extend left kısmını cycle yerine mesela slope yaptığımda eğriyi az öncekinden değiştirdi. Görmüş olduğunuz gibi son noktanın aynı e, doğrusal bir şekilde devam ettirdiğini görüyoruz slope seçeneğinde. E, right kısmına değişiklik yapalım örneğin. Buna mirror diyelim. Evet. O noktadan itibaren aynalama yapıyor ve o şekilde dalgayı devam ettiriyor ve o şekilde sonsuza kadar gidiyor. Bu eğim devam ettiriyor yani. Ee, değişik birkaç pattern daha oluşturabiliriz. Şimdi bakalım. Ee, farklı bir pattern chop ekleyelim örneğin. Biraz yaklaştırıyorum. Mesela bunda dört olsun. dört dalga boyumuz olsun. Buradaki e, taper'ı da sıfıra getirelim mesela. Ya da x ekseni bir kalsın. Burayı sıfır yapalım. Tamam. Evet, bu taper neye yarıyor? Dizimizin yani eğrimizin belirli bir kısmını daraltmaya veya genişletmeye yarıyor kısacası. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi eğrimiz normal bir şekilde gel- geldikten sonra yavaş yavaş bu kısımda bir daralma gösteriyor. Ee, bunu incelediğimizde örneğin bir info diyelim. Mesela evet. Extend kısmını ben buradan da görebiliyorum. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi cycle ve cycle, sol ve sağ olarak ikisini de cycle olarak buradan da görebiliyorum. Ee, tabii ki bunları değiştirebiliriz. Yine atıyorum geldik channel kısmına. Mirror ve yine mirror yaptım. Ee, bu extend yani devam ettirme olayını nasıl kullanabiliriz peki? Örneklendirmeye çalışalım. Bu arada bakalım burada değişmiş mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi mirror mirror olarak buraya da yansıdı. Ee, şimdi farklı bir örneğe geçelim. Nasıl kullanabiliriz? Evet, şimdi patternimizi ekledik. Mevcutta ne kadar uzunluğumuz var? bin. bin sample değerimiz var. Şimdi ben bunun yanına geldim, bir trim chop ekleyeceğim. Ekledim ve bunu, bunu bağladım şu an input olarak ilk örneğimizi yapalım. Yani şimdi buraya baktığımız zaman normalde bizim bin değerimiz var. Ee, end kısmına örneğin geldim. Buraya ben tekrar bin yazdım. Ee, benim dalga boyumu yani eğrimi iki katına çıkardı. Bakalım infodan. Ee, iki bin yapmış olması lazım. Evet. Bakın iki bin olarak ben bunu sample değerimi arttırmış oldum. Evet ya bu sayede yani bir patterni besleyerek ya da çıktılar alarak başka yerde manipüle ederek daha kompleks hale getirebiliyoruz demek. Şimdi bunu farklı örnekler üzerinden de görelim. Bu sefer de patternimizi besleyelim mesela. Buraya bir takım girdiler getirelim. Ee, ilginç bir şekilde besleyeceğiz. Pattern diyelim. Farklı bir chop kullanmayacağım. Yine pattern ekleyeceğim. Neden olmasın?
Şimdi tuttum, bunu buna bağladım. Evet, ilk başta tabii ki herhangi bir değişiklik olmuyor. İkincinin type'ını gelelim. Square yapalım. Ee, değiştirdik. Şimdi aslında yine bir değişiklik yok yani. Bunu ilk başta da square seçebilirdim. Ee, yine bir değişiklik yok. Ben manuel bir değişiklik yaptım. Şimdi ben burada channel yani kanal kısmına gelip e, burada biraz manipüle, manipülasyon oluşturmak istersem e, burada combine yani channel'ları, kanalları birleştir seçeneği kapalı, off. Ben bunu mesela örneğin multiply yani bunları birleştir, çarp dersem iki şekli, iki dalgayı benim için e, bu sample değerlerini çarptı ve bu şekilde bir bana yeni e, eğri oluşturdu. Mesela bunun ilk pattern'e geçelim. E, değiştirelim mesela. Görmüş olduğunuz gibi şu an multiply yapıyor ve daha ilginç bizim için e, eğriler üretiyor. Bu şekilde e, bizler e, çeşitli varyasyonlar oluşturabiliriz. Yani burada mesela taper'la da oynayabiliriz. Değiştirelim. Gerçi bunda çok belli olmaz. Örneğin bu şekilde değişik e, dalga boyları oluşturabiliyoruz. Son olarak bir şey daha yapalım. Ortalığı iyice karıştıralım. Bir tane audio oscillator yani dalga ses dalgası oluşturan bir osilatör ekleyelim. Ee, şimdi bunun ayarlarıyla biraz oynamamız gerekecek. Common kısmından time slice'ı öncelikle bir kapatalım. Buradan white noise diyelim. Channel kısmını patternimle eşitleyeceğim. Sample değerimi bin diyeceğim. Biraz daha rahat göreceğiz bu şekilde. Ee, diğerleriyle eşitlemiş olduk. Şimdi bu bunu bir patterne bağlayalım örneğin. Tuttum. Birleştirdik. Şimdi yine bir değişiklik olmadı tabii. Common kısmına geldim. Add, ekle dedim. Ve eğrimin üzerine bu ses osilatörün dalgasının oluşturduğu e, sample'ları buna eklemiş oldum. Şimdi buraya geldim. Amplitude yani genişlik kısmını e, biraz kısalım, arttıralım. Arttırdığımızda düz çizgi olacak. Biz bunu azaltmamız gerekiyor. Şöyle azaltalım biraz. Evet. E, şimdi biraz bunu yaklaştıralım. Daha net görelim.
Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi eğrim girdili çıktılı bir şekilde buradaki dalga boyuyla beslemiş oldum ve e, yine manipüle etmiş oldum ben kendi eğrimi. Yani böyle çeşitli operatörlerle patternleri e, çok az efor sarf ederek birleştirebiliyoruz e, veya extend edebiliyoruz. E, bu bölümümüzde kısaca patternlerin nasıl manipüle edebileceğimizi gördük. Teşekkürler ve bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim.